Kitap tavsiyesi istiyorsanız her ay sizlere okuduğum kitaplardan tavsiye edebilirim. Bu kitap benim tabiri caizse el kitabım. Ben bunu devamlı okuyorum. 3 tane daha kitabım var. İyi okumalar. Okuyun okuyun. Okumak iyidir. Bizi takip eden dostların en çok DM'den bana yazdıkları şey, abi hangi kitapları okuyorsun veyahut da işte senin gibi konuşmamız için, senin gibi mücadele edebilmemiz için hangi kitapları tavsiye ediyorsun bize diye devamlı soruyorlar bana. Bazıları da diyor ki abi işte sadece tavsiye yetmez, bizde para mara da yok, o kitabı al da yolla bize diyenler de var. Tabii onların hepsine yetişemiyorum ben. Ben ne kitapları okuyorum? Öyle her ay okuduğum kitaplarla alakalı sizlere buradan tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Üstad Necip Fazıl'ın İdeologiya Örgüsü diye bir kitabı var. Bu kitap benim tabiri caizse el kitabım. Dili biraz ağırdır ama üstadın bütün hayatında vermiş olduğu mücadelenin böyle manifesto gibi madde madde anlatıldığı ve her konudaki, ya mesela Asyacılık ne demek, ondan sonra İslam ve siyaset ne demek, bunlarla alakalı ideolojik tavırlarını, ideolojik bakışlarını anlattığı güzel bir tane kitap. Ben bunu devamlı okuyorum. Elimin altında. Üniversitede okumuştum, yine okuyorum onu. Tavsiye edebileceğim bir kitap ama dili biraz ağırdır. Ayrıca bu Eylül ayında 3 tane daha kitabım var. Bunları hızlı bir şekilde okuyacağım. Sadık Albayrak, özellikle bu milli mücadelenin, milli görüş mücadelesinin 80'li yıllardan itibaren bedelini ödeye ödeye mücadele etmiş fikir adamlarından bir tanesidir Sadık Albayrak. Sadık Albayrak'ın 3 tane kitabını aldım yeni. Bir tanesi Yiğit Düştüğü Yerden Kalkar. Diğeri İrticanın Tarihçesi, MSP Davası ve 12 Eylül. Diğeri de yine Türk siyasi hayatında MSP olayı diye 3 tane özellikle o tarihi serüvenin, o dönemlerde verilen mücadelenin, ortaya koyulan aklın anlatıldığı kitaplar bu. Özellikle de şu Yiğit Düştüğü Yerden Kalkar kitabını çok arkadaşım tavsiye etmişti bana. Bunu da Eylül ayında bu 3 kitabı okuyacağım. Yani eğer kitap tavsiyesi istiyorsanız her ay sizlere okuduğum kitaplardan tavsiye edebilirim. Bazı kitapları alıyorum, okuyorum onları ama onları da bunları okumasan da olur dediğim kitaplar da oluyor. Ama çok beğendiğim, hani okumanızda fayda vardır diyebileceğim kitapları da böyle ara ara sizlere anlatmaya, tanıtmaya gayret edeceğim. Şu anda Sadık Albayrak'ın 3 kitabı, Yiğit Düştüğü Yerden Kalkar, Türk Siyasi Hayatında MSP Olayı ve MSP Davası ve 12 Eylül diye bir kitap, üçü. Bunu Eylül ayında okuyacağım. Dediğim gibi Necip Fazıl'ın İdeologya Örgüsü de devamlı, hani derler ya, başucu kitabım. Üstadın bütün kitaplarını okuyun ama bu kitap böyle başucu kitabı olarak bir tarafta bulunsun. Hani biraz da şiir okuyayım, yüreğim coşsun istiyorsanız da o zaman da Çile'yi okuyun üstadın. Valla okuduğum, beğendiğim, faydalandığım kitapları sizlere tanıtmaya, tavsiye etmeye devam edeceğim. İyi okumalar. Okuyun, okuyun. Okumak iyidir.